Yapacaklar, zehirleyecekler. Ya da vuracağız çadıra, başka bir şey yok.
Ne zaman geldin pazara teyzeciğim?
Şimdi geldim ta, bir saat oluyor gelelim.
Şimdi gidiyor musun? Baktın dönüyor musun?
Dönüyorum, alamadım, dönüyorum. on milyonuna, yüz milyonuna ekmek mi alayım? Evde şeker yok, çay yok, yağ yok. Ne alayım? Evde ekmek yok. Ben gideyim de destek merkez, destekten ekmek alıyorum.
Allah yardımcın olsun teyzeciğim.
Yardım ediyor, ondan iki ekmek alıyorum, ondan şey diyor. Nerede bu devlet?
E pazarın sonuna doğru daha e, yo, uygun olur diye demiştim de.
Dökülüyor yerlere, topluyoruz. Yok, topluyoruz vallahi. Yerlere döküyorlar, topluyoruz vallahi. Neyin kredi?
Ne hissediyorsun teyzeciğim toplarken?
Vallahi Allah canımızı aslında kurtarsın. Biz utanmıyorum artık, devlet utansın.
Yok teyzeciğim sen niye utanasın ya?
Heh.
Olur mu öyle şey?
Yemin ederim devlet utansın artık, biz bıktık oğlum ya.
Yok, yanlış bir şey değil bu.
Vallahi bıktık oğlum. Canımdan adam bıkar mı? Ben bıktım. Ne ölüyor, ne oluyor. Ev kirası yok. Su parası var. E, boğazım var. Ben zaten hastayım. Şeker hastasıyım. Bronşit astım hastasıyım.
Aman teyzem daha fazla sen üzme kendini.
Şekerim yükseli yükseli veriyor. Geliyorum oturuyorum. E, bir saat sonra kalkıyorum. Limon sıkıyorum ağzıma tekrar. Geziyorum. Ha nerede?
Allah yardımcınız olsun teyze.
Ya duysunlar bizi, duysunlar. Eş kiralar için duysunlar ya. Duysun, Allah rızası için duysun.
Geçinmeyi bıraktık barınalım diyorsun ya.
Yani bıktım bıktım. Sokakta kalacağım, kalacağım. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Yok, eşyam yok. Eşyam biri verecek, oturacağım içine. Biri yemek verecek, yiyecek. Böyle bir şey var mı ya oğlum ya? Var mı? Yok. Hani bizi devletin bize? Hani? Hani bizi niye tutmuyorlar? O zaman da bulacaklar bizi. Öldükten sonra işte yanımıza gelmesinler. Gelmesin.
Doğru teyzeciğim doğru.
Vallahi gelmesin. Hiç gelmesin. Ev sahibinden kapıya gelmiş. Çıkacaksın diyor. Çıkacaksın mecbur değil. Çıkmayacağım dedim. Çıkacaksın diyor. Atarım eşyalarını sokağa diye. Ne yapabilirim? Erkek kuvvetinin karı kuvveti benim. Ben zaten hasta biriyim. Allah sonumuzu iyi yapsın. Oğlum yayınlayın da ev kiralarını düşürsünler, düşünsünler.
Yayınlayacağız teyzeciğim sen merak etme.
Allah rızası için zümrüt evlere bir gelsinler. Bir elmakçılara bir baksınlar. Yanaşamıyoruz, yanaşamıyoruz. Yanaşamıyoruz, ikimiz de böyle. Tutamıyoruz. Ne elmakçıdan tutabiliyoruz, ne ev sahibinden tutabiliyoruz.
İsim neydi?
Makbule.
Makbule teyze, Allah yardımcın olsun.
Senden de yavrum, Allah razı olsun.
Duyuracağız inşallah senin sesini.
İnşallah göreceğim. İzleyeceğim sizi televizyonda.
Sağ olasın Makbule teyze.
Allah yardımcınız olsun.